Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tunan. Arkadaşlar bugün garajı toparlayacağız. Traktörlerle işimiz komple bitti. Traktörü 7S dün tarladaydık. Onun temizliği var. O çok pis 7S'te. Ford da pis. Onu da yıkayacağız. Garaj da batırıyor ekstradan arkadaşlar. Çamur hep. Kuruduktan sonra hep garaj da batıyor. Yani garajlar da süpürülecek. Remorkumuz pis, remork yıkanacak. Arabalar pis, arabalar da yıkanacak. Bugünkü videomuzun konusu var arkadaşlar. Gidip ilk önce remorku yıkayalım. Onu bir kaldıralım oradan. Arkadaşlar buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Ön ileri ayarı. Ne yapalım?
Abo direksiyon da iyicene koptu.
Ne koysam ki? Ben o çekeriz en son. Şunun hortumunu takma heykel şeyi alayım tornavida. Oo, garaj da full pis ya. Daha öbürüne bıraktığım halde duruyor bura. Darman duman hep. Bir şeylerle uğraşıyordum garajda. 4255 arkadaşlar tertemiz yıkadık, o 1-2 aydır yatıyor. Çıkartmıyoruz işlere. 2 gün falan sade bunu yıkadım arkadaşlar. 2 gün sürdü yıkaması onun. Full toz olmuş tekrardan garajda yata yata.
Arkadaşlar remorkumuzu açtık. Şu an motoru yıkıyoruz. Arkadaşlar hava filtresini de temizleyelim. En sona koydum ama bir şey olmaz. İçine su girmeden dolayı. Onu da yaptım, hallettim mi? Tamam arkadaşlar. Ondan sonra da 7'si hava tutulacak. Hava tuttuktan sonra da o da yıkanacak. Buradan da garaj düzenlemesi kaldı arkadaşlar işte.
Arkadaşlar şimdi 7S 8. hava tutacağız. Onun içine detaylı hava tutulacak. Dışarıda çok çalışıyordu. Şimdi havasını tutalım.
Arkadaşlar normalde burayı sökülmüyor her zaman hava tutulduğunda da traktörümüz yıkanacağından dolayı burayı söküyorum. Şu an içinde illaki toz vardır buranın. Arkadaşlar traktörümüzün havasını tuttuk, bayağı temiz tuttum hava. Yarım saat herhalde hava tuttum ortalama. Tutma sebebim arkadaşlar, traktörümüz daha kış boyu daha çalışmayacak. Bir de temiz yıkayacağız şu an, detaylı temizlik olacak yıkadığımız. Ondan dolayı ben 4255 yıkadığımda tam 2 gün yıkadım. O daha pisti içi dışı. Tam 2 gün uğraşmıştım o zaman.
Arkadaşlar bugün de akşam ettik. Bugün yetiştiremedik tam traktörleri falan. Yani Ford'u yıkadım. Remork falan yıkadım. Renault'u yıkadım. 7S yetişmedi. 7S'de bayağı uğraştım. Yani en kötü 3 saattir falan yıkıyorum. Daha yeni bitirebildim. Havası falan da tutuldu buna. Hava da çok tuttum. Yarım saat 40 dakika temiz yıkayacağımdan dolayı. Ya bir de çok sürmesi arkadaşlar, arka şanzımanda çok kablo var. Aşırı kablo var. O da hep arasına şu her gittiğimizde arkasına komple dolmuştu. Yani şuralar komple doluydu, arka tarafı. Şanzıman kısmı komple sap doluydu. Yani beni mahvetti ya bugün. Neyse arkadaşlar, bugün paydos. Yarın videoyla tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar ikinci günden herkese merhaba. Bugün ikinci günümüzdeyiz. Yine akşam oldu. Köyde evin işleri olduğundan dolayı traktörle ilgilenemedim. İçini falan sildim. Onun da videosunu çekmedim. Çok uzun olmasın diye, sıkıcı olmasın diye video. <clears throat> İlk önce Ford'u alacağım arkadaşlar. Ford'u alalım. Oradan da 7S'i alalım garaja. 7S'i sildim içini dışını komple. Havada yağmur yağıyor. Traktörlerin bir şeyi kaldı, eksiği işte.
Arkadaşlar bir sadece gresleme kaldı. Onu da garajda hallederim. Arkadaşlar Ford'un orta kolunda paslanmış hep şuraları. Zorla söktüm. Şimdi bunu yağ dökeceğim. Normal bildiğimiz traktör yağından. Onu tekrar takacağım çünkü seneye kadar bayağı paslanır. Yani bir de açılmaz zor oluyor. Bir kere başıma geldi. Ekipmanı takamamıştım. Bir yarım saatimi almıştı. Daha şimdilik ayakkabımızı çıkartmayalım. Arkadaşlar içini tertemiz sildim ya. Sabah uğraştım. Videosunu çekemedim. Vaktim yoktu. Bir de evin işi olduğundan dolayı. Bir abimiz şeyi sormuş. Bu kademeleri sormuş. Arkadaşlar şuradaki düğme birincisine bastık mı tarla modunu, yani tarla modu oluyor. M2 oldu mu yol modu. Şu an 3A'ya aldı otomatik. Yani tarla modunu aldım 2C'de şu an. Yükseltmeyi sormuş nasıl kademeleri 2C'den yükseltiyorsun diye. Şuna basıyorsunuz bir kere. Şurada şey var. Dönmeli. Ona bastıkça şöyle bir daha alayım. 2B, 2A, 3, 2B, C, D böyle yükseltiliyor kademesi. Tarla modunda 2C'de, yani 2C'de kullanıyordum. Ya da arka diyelim kaç olsun 2B farklı yapabiliyorsunuz. 2D yani farklı olabiliyor. Bir daha basıyorsunuz, kapandı. Bir abimiz sormuştu, ona da yardımcı olalım buradan.
Arkadaşlar buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Ön ileri ayarı. Ne yapalım? 4A. 24A'ya geçti. 2E. 2C. 2D. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Yani kademeler. Şu an 2C'yi aldım. 2C'de ayarlı şu an. Ön arka ileri ayarı. Yani buradan değil, buradan da yapabiliyorsunuz ana ekrandan. Şu an yol modunda değil, tarla modunda arkadaşlar. Traktörümüz. Soğuk olduğundan dolayı biraz vuruyor traktöre. Baba gel de şu garaja tam sıfır giriyor ya, onu da bir şey tarif et de bana. Bir yere değmesin. Evet.
Zaten çamurluk dışarıda yok.
Tamam.
Teker sıfır gelecek.
Tamam.
Değmez bir yere bak. Çamurluk da içeride.
Yok, çamurluk değmez mi?
Aha şöyle sıfır gel.
Ya baba sen bana tarif edeceksin ki.
Gel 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 gel.
Ayna var daha, ayna da var.
Gel ağır ağır gel ha. Gel bir şey olmaz, yer geniş var gel. Önüne bak gel hele biraz da yer kalsın gel. Bak Ford çıkacak şekilde gel. Gel hele gel korkma gel.
Gel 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 gel. Az yukarıda kalsın ki porta girsin.
Tamam.
Tamam şimdi şu an arkana bak, girebildiğin kadar gel.
Değmiyor değil mi?
Tamam mı?
Tamam. Tamam. Daha arkaya gelmez.
Tamam, arkası kurtardıysa tamam. Gel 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 gel. Gel.
Geliyorum.
Gel, kurtardıysa önü yeter, gel. Tamam.
Transit aldık arkadaşlar. Garajı toparladık. Renault'u da aşağı garaja alacağız. Yani kapıda malzememiz kalmıyor. Arkadaşlar tek Renault kaldı. Renault'u da alıyoruz. Videoyu arkadaşlar çok çekemiyorum. Elimde her zaman olmuyor. Renault'u da aldık mı komple kapımızda bir şey kalmıyor. Ya traktörlerin bir tek eksi yan kolları yağlanmadı. O da garajda girir arkasına. Yarın bir günde onları yağlarım. Çünkü benim arkadaşlar onlara biraz titiz durmam bir kere başıma geldi. Yağlamamıştım yıkadıktan sonra. Hep pas tuttu. Yani o da ekipman takacağım zamana denk gelmişti. Yarım saat onu çevirmeye çalışmıştım. Bu sefer sana Tuna dersi olsun bu. Orta kol, yan kollar çok önemli. Abo direksiyon da iyicene koptu.
Baba bunun direksiyon da iyicene kopmuş.
Ya oğlum daha düzden gelsen daha kolay yanabilirsin. Ayağını
Direksiyon koptu. Direksiyon çeviremiyorum.
Gel düzden gel ha.
Nasıl gelim? Direksiyon koptu baba.
Gel hele gel. Stop et hele de. Camımı çekmeye nasıl geliyorsun?
<laughs> Sen çık baba, ne bileyim.
Ya elim ağrıyor. Ha, egzoz değilse basar egzozu kırar biliyor musun? Bir milim kaldı. Hadi hadi pikap girdi mi tamam hadi. Al git şu şeyi al git.
ATV şimdi burada dursun ya, daha gelmedi, yarın hallederim.
Bu MF'nin arkasında ne var ki? Peki MF oraya alırsa nasıl olur Tuna?
Nereye?
Oraya? Ne?
Sığmıyor ki.
Niye? MF'yi sonu bu kadar boşluk niye burada koydun?
Uf, aslında mantıklı, MF biraz daha iyi giriyor.
Hadi. Hadi hadi gerek yok gerek yok. Neyse dediğin gibi MF dursun sanki. Hadi.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ya videoyu çok detaylı çekemedim. Çünkü her zaman GoPro'yu kafama takamıyorum. Yani kapıda şu an bir şey kalmadı. Karın altında kalacak şekilde. Traktörlerimizi hepsini aldık. Şu yukarı garaja 7S'de Ford'u aldım. Bu garajda da 4255 var. Massey hariç Renault var. Bir de pick-up geldiğinde pick-up'ı alıyoruz buraya. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.